Bilgi Havuzu kanalından herkese merhabalar. Dizilerimiz yavaş yavaş finale doğru giderken yazlık diziler tüm hızıyla hazırlıklarına başladı. Birbirinden iddialı yaz dizileri reytingleri alt üst etmeye geliyor. Kanal D'nin yapımcılığını ve proje tasarımını Fatih Enes Ömeroğlu'nun yaptığı başarılı işlere imza atan yapım şirketi ARC Film imzalı yeni dizisi Baht Oyunu'nun çekimleri başladı. Erkan Birgören ve Tuna Kıygı'nın senaristliğini üstlendiği dizinin yönetmen koltuğunda ise Serdar Gözelekli oturuyor. Baht Oyunu dizisinin yayın tarihi henüz belli olmadı. Dizide birbirinden ünlü oyuncular yer almaktadır. Tanıtımına geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. 2 aylık ön hazırlık sürecini tamamlayan dizinin ekibi ilk set günü heyecanı geçtiğimiz günlerde yaşadı. Dizimizin konusu ilk aşkıyla mutluluğu yakalayamazsa sonsuza kadar mutsuz olacağına inanan genç bir kızın hikayesini izleyicilerle buluşturacak. Ada hayatında duygulara yer olmayan Bora ile tanışınca inançlarını tekrar sorgulayacak ve gerçek aşkı keşfedeceği masalsı bir yolculuğa çıkacak. Gerçek aşkı bulmak için önce onu kaybetmesi gereken Ada, mirasçısı olduğuna inandığı ailesinin kadınları üzerindeki kötü bahtı kırıp gerçek aşkın tahtına oturabilecek mi? Yaygın bir inanıştır. Aşkın peşinde koşan yakalayamaz, yakalanır. Peki hep böyle midir? Ve doğru adamla hep yanlış yerde, yanlış zamanda karşılaşılır. Sizin bu konudaki düşünceleriniz nelerdir? Yorumlara yazabilirsiniz. Başrollerini Aytaç Şaşmaz Emre karakteriyle ve Cemre Baysel'in Ada karakteriyle paylaştığı yapımın oyuncu kadrosunda İdris Nebi Taşkan, Aslı Sümen, Hande Subaşı, Funda İlhan, Tuğba Çom, Anıl Çelik, Ozan Dağgez, İrem Yüksel, Emrah Ben, Sudem Gözalır ve Altan Erkekli yer alıyor. Beni buraya kadar dinlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.